Bağışıklık güçlendiren...
Bağışıklık... Bağışıklık sisteminizi güçlendiren malzemeler bulunur içinde.
Bağışıklık...
Almıyoruz.
Maskeni aldın mı?
No.
Kapısız köyden geldi kız. Allah!
Oh,
Nil ölüyordu. O yüzden yani ne yapayım? En iyisi e, camdan aşağı atlayayım.
Gitsene, git git kızım.
Gidiyorum be. Ben galiba hiç TikTok paylaşmadım.
Ben de.
Ama Nil bir pro olduğu için bro. Ezik. Böyle. Bu Nil'in ayısı doğum gününü aldılar. Birazcık sen de konuşsana.
Evet, bu benim ayım. Biliyor musun?
Yeme artık pis ellerini. Ne olmak istiyorsun?
Büyüdüğümde.
Evet. Adam.
Tıraş olmak.
Why you? Dur bir daha vücudunda ne yapıyor?
Just a body roll.
Okay. Oh.
Yok mu?
Ezik. Senin var mı?
Benim de yok.
Aa! Burada yaşayınca ve böyle birazcık bile o da, e, abi circle yani circle. Hani ne?
<laughs> Yuvarlak. Saç.
Hiçbirine tokat attın mı? Sana.
Kızdığım için mi? Yoksa
Heyecanlanınca birilerine tokat mı atıyorsun sen?
ya hayır ya, şakasına falan atılır yani.
Ben arabamı evden aldım. Nil'le birlikte. <laughs> Nil her videoda kendini depresyonda bulmuş bir kız gibi davranmıyor.
Bir kere daha toka almamın nedeni Eylül Sani habire benden çalıyor ve sonra kaybediyor.
İftira.
Çişim var.
Her yerden sümüklerim akıyor, Allah kahretsin. Nil'in rezervesi işe yaradı. Koca sırayı beklememize gerek kalmadı. Aferin kız, bir işe yaradın.
Ben de.
Bana bazılarınız Eylül abla diyor. Çok komik. Eylül abla. Bu bile bana abla demiyor.
Ne, ablam mısın?
Evet.
Abla. Abla. Parka gidelim. Arkadaşlar Eylül'ü kaçırdılar. Ben artık vlog yapıyorum.
Buradayım.
Neyse.
Bye.